Önümüzdeki süreçte borsa ve teknoloji hisselerinin ne noktaya geleceğini şu an öngöremiyoruz. Çok yükselebilir. iki bin yirmi iki döneminden sonra özellikle bu kazanç dönemi resmen ülkemizde herkesi ev konusunda hipnotize etti. Bugün geldiğimiz noktada artık evler yataya döndü. Dünyanın gözü farklı bir noktaya çevrildi. Global anlamda özellikle yapay zeka yeni başladı ve çok hızlı büyüyor. Önümüzdeki süreçte borsa ve teknoloji hisselerinin ne noktaya geleceğini şu an öngöremiyoruz. Çok yükselebilir. Yani diyorum ya, artık bakış farklı bir yöne doğru dünyada çekilmeye başlıyor. Esnekliğe, mobiliteye ve hızlı çözümlere ihtiyaç var. Bugün portföy yapmayı öğrendiğinizde, global bir perspektife ulaştığınızda ve dijital üretim yapabilir hale geldiğinizde kimse servet sahibi olmanızın önünde duramaz. Varlığı maddede arayan çağ bitti sevgili takipçilerim. Varlığı artık akılla, erişimle, scale dediğimiz ölçeklenebilmeyle tanımlamanız lazım. Yeni dönem bunu söylüyor. Ev sizi yavaş zenginleştirir. Portföy sizi hızlı büyütür. Dijital yatırımlar size sınıf atlatır. Sorumuz, doğru sorumuz artık borsa mı ev mi değil, doğru dönemde doğru araçta mısın olacak.